Herkese merhaba. Gazi Üniversitesi iki yüz sekiz sözleşmeli personel alımı gerçekleştirecek. E, bu alım kapsamında alımlar sadece K P S S iki bin yirmi dört puanlarına göre yapılacak. Herhangi bir ekstra yazılı sınav ya da mülakat yapılmayacak. Başvurular dört ila on sekiz Temmuz tarihleri arasında, e, işe alım kariyer kapısı adresi üzerinden gerçekleştirilebilecek. Şahsen ya da, e, posta yolu ile başvuru alınmayacak. E, bu alım kapsamında, e, kadro sayıları incelendiğinde en yüksek alım sayısı, e, altmış bir kişi ile hemşire kadrosu olarak göze çarpıyor. E, hemen diğer alım yapılacak kadro ve sayılarını da sizlere aktarmak istiyorum. Biyolog bir kişi, dil ve konuşma terapisti bir kişi, hemşire altmış bir kişi, iş ve uğraşı terapisti ön lisans bir kişi, radyoterapi bir kişi, ilk ve acil yardım beş kişi, tıbbi görüntüleme on kişi, eczane iki kişi, patoloji üç kişi, tıbbi laboratuvar beş kişi, mühendis elektrik elektronik bir kişi, mühendis bilgisayar bir kişi, tekniker elektrik elektronik beş kişi, iklimlendirme ve soğutma iki kişi, inşaat bir kişi, biyomedikal bir kişi, tekniker bilgisayar beş kişi, koruma ve güvenlik görevlisi beş kişi, destek personel hasta ve yaşlı bakım otuz yedi kişi, destek personel temizlik hizmetleri elli beş kişi, destek personel aşçı beş kişi şeklinde, e, pozisyonlar açılmış. E, bu pozisyonlara kimlerin başvuracağı ile ilgili detaylara başvuru kılavuzundan ulaşabilirsiniz. E, bununla beraber son notum ise, e, başvuru yapacak adaylar sadece bir kadroya başvurabilecekler. Aynı anda birden fazla kadroya bu alım için başvuru yapılamıyor. E, diğer alım haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.